Evet sevgili anotherguys takipçileri, tekrardan hoş geldiniz. Bugün MonsterAbraA5V18 açılışıyla tekrardan devam ediyoruz. Öncelikle kutumuz yurt dışı kargodan geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz, gıcır laptop canavar çıkıyor kutusundan. Karşınızda Monster. Gördüğünüz gibi.
Güzel.
Canavar size göz kırpıyor arkadaşlar. Evet, çantasını çıkarttık biz. Çantasının içeriğine bakmak isteyenler diğer videolardan bakabilirler. Kutu açılışına gelelim. Öncelikle koruma kılıfları. Onları bir atalım bir köşeye. Gördüğünüz gibi şu şekil 5 kılıfı. Arkadaşlar bu MacBook değil biliyorsunuz. MacBook'ta şuradan kaldırdınız mı çıkıyordu. Ama maalesef bir Monster. Bilgisayarı çıkarmadan önce kutumuzun içeriğine bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi stickerslarını göndermişler. Bunları şöyle. Evet, burada birkaç metin yazmışlar. Onlara geçelim. Gördüğünüz gibi garanti belgeleri olsun. Her türlü evrakları bunun içinde. Ayrıca flash belleğini normalde ayrı bir kutuya koyuyorlardı. Bu sefer şeyin içerisine koymuşlar, garanti belgesinin yanına. Şu şekil flash belleği. Bir o kadar güzel, hoş. Bunu da geçiyoruz. Adaptörlerimize geldik. Bunlar gördüğünüz gibi kablolarımız. Bunları açmaya gerek yok. Herkes biliyor zaten.
Bilgisayarı açmadan şurada artık da bizim de bir canavar olduğumuzu kanıtını göster.
Şu şekilde okuyabilirsiniz metni. Biz okuyup vakit kaybetmemek için size sadece gösteriyoruz. Evet, bilgisayarımızın açılışına geliyoruz. Bilgisayarımızın dışında kendi jelatin kılıfı var. Muazzam bir kılıf. Bunu çıkarmanızı da çok tavsiye etmeyiz çünkü üzerinde herhangi bir çizik oluşmaması için çıkarmayabilirsiniz. Hala biz kullanıyoruz. Buradaki HDMI girişleri, USB girişleri gördüğünüz gibi şu şekilde. Fan sistemleri şu şekilde kenarlarda. Şöyle gördüğünüz gibi iki kısımda. Şu bölgelerinde de var, iki yanda. Şuradaki kulaklık girişleri.
Şarj girişleri, HDMI'lar tekrar. Fan sistemlerimiz şu şekil. Tekrardan RAM'ler, SSD'ler. Bunların aslında açılış videoları da gelecek. Bilgisayarımızı nasıl herhangi bir sıkıntı olduğunda, fanında problem yaşadığımızda kendimizi nasıl açabiliriz, temizleyebiliriz. Onların içeriklerini de öğreteceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dış kılıfı gayet hoş. Bilgisayarımızı yavaştan açalım. Bir saniye, bir şey test etmek istiyoruz. Apple'daki sistem olacak mı? Onu merak ediyorum. Maalesef arkadaşlar. O testten yine geçemedi. Hiç bilgisayar geçmiyor zaten. Klavye tasarımı gayet hoş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 11. nesil 3050 RTX ekran kartına sahip. 500 GB SSD, 8 GB RAM'e sahip. Bilgisayarın fiyatı 11.000 lira. Ayrıca gördüğünüz gibi burada iki tane tuşumuza sahip. Bu tuşlarımızın sağdaki güç tuşu, soldaki tuşu ise gaming modundan ofis moduna geçirdiğimiz tuşumuz. İsterseniz zaten kendiniz manuel olarak geçiş yapabilirsiniz. Zaten bilgisayar kendisi de otomatik olarak ayarlıyor. Şu bölümdeki tasarımları falan çok güzel olmuş. Tam mat bir şeye sahip ve parmak izi veya herhangi bir iz almıyor gördüğünüz gibi. Dokunuyorum ve herhangi bir izle karşılaşmıyoruz. Bu bir o kadar da önemli hususlardan birisi. Ekranımızın kenardaki inceliği de bir o kadar bilgisayar için önemli. Kalın bir görüntüye sahip değil. Şu kenarlarını görüyorsunuz. O yüzden de gayet hoş. Bir o kadar estetik. Diğer Monster'lara göre de biraz daha hafif tasarlanmış. İncelik olarak zaten fark ediyorsunuz. Oyunlardaki FPS veya herhangi bir oyun testleri falan isterseniz yorumlara bildirin. Biz de onlara göre ek bir video çekebiliriz duruma göre. Gayet estetik, hoş bir bilgisayar. Şöyle. Tekrardan şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayalım. İyi günler dileriz.
Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.